Selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün yeni bir video çekeceğim. Yani nasıl desem size, bir şekilde videolar çekeceğim işte. Oyun oynayacağım yine. Neyse, Minecraft'te. Hasan, şöyle biraz elimize atalım. Haydi bismillah arkadaşlar, oyna de. Oyna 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 oyna. Evet arkadaşlar, şu anda oynuyoruz. Nerede hardcore mod? Aga, hardcore modda. Hah, bu. Hayır, iş için okumak. Evet arkadaşlar, şu anda şu anda gördüğünüz gibi yükleniyor. Bakın. Oha, ben bunu nasıl yaptım? Gördüğünüz gibi. Neyse. E, şimdi şuradan biraz vazgeçeyim. Haydi arkadaşlar. Bazen demir golemler, köylü çocuklar, demir ve. Tamam kardeşim, hadi artık yükle. Arkadaşlar, bu arada ben bu videoyu tabletten çekiyorum. Lan bu ne? Bir saniye, hemen düzelteyim bak. La. Evet, yaptım arkadaşlar, şu anda gece olmuş. Önce hemen bir uyuyalım. Aha! Yemek kim yaptı lan böyle? Oğlum niye oyun kasıyor lan? Neyse. Şöyle. Benim evim ağaç ev, evet. Biliyoruz. Biliyorum. Hı. Ağaç ev yaptım abi. Hani ya ya. Hı. Neyse abi. Doğru. Bir uyuyalım. Hayır hayır hayır, uyuma. Uyu. Evet arkadaşlar, şimdi uyuyoruz. Ee, birazdan uyanacağız. Aha, uyandık. Evet arkadaşlar, şimdi kendime bu evin altına yine güzel bir yer yapacağım. Ha! Gelme lan. Bu arada hardcore modda oynuyorum arkadaşlar. Hardcore bayağı zor yani. Yani bir kere ölürsem heyecanlanamam. Aa! Merhaba. Aa, mağara. Şu mağaramızı. Oh. Oğlum oyun niye bu kadar kasıyor? Anam.
Ay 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 ay. Yo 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 yo. Arkadaşlar oyun niye bu kadar kasıyor sorabilir miyim? Aga buraya ev mi yapsak? Yok veya bir saniye arkadaşlar, şimdi bir şey yapacağım. Başka bir oyuna döneceğim. Biraz sizden bir kesit, biraz beni görmeyeceksiniz. Bir saniye. Şöyle hemen. Biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi geldim. Hmm, bir sunucuya gireceğim aga. Sunucuya giriyorum. Sunucuda Bedwars oynayacağız. Şu an gece saat dört. Yani o kadar şu an uykum var ki bu video bile zor çekmem. İşte reklam ya. Neyse reklam atlattık. Oğlum niye oyun bu kadar kasıyor? Kendine gelsin bir saniye arkadaşlar, biraz kendine gelmesin. Ya, heh, tamam kendine geldi. Bedwars oynayalım. Bu modu. Hemen buradan Super Mario World. Hızlı olalım. Hop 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 hop. Şöyle şu parkuru bir yapalım aga. Hop hop hop. Evet yapıyoruz. Hadi. Ee, ne, nerede doğdum? Burada doğdum. Ay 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 hoppa. İlk ben geldim.
Aga inşallah bloğumuz yeter. Bu kim lan? Aa. Haydi dostum. Arkadan birisi geliyor mu? Adamın bloğu bitti anasını satayım. Ama benim bloğum var. Hemen şöyle. Oğlum kimsin lan sen? Allah Allah ya. Aha. Allah Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nerede lan bunlar? Bebelere bak. Arkası sizin için. Ananı. Bu olmadı ki şimdi ya. Ee, bakayım saat arkadaşlar. Lan ben saat gece dört sanıyorum iki saattir lan. yirmi üç yirmi üç üç. Aga, pardon maalesef. Yani bilmiyordum vallahi billahi bilmiyordum ya. Pardon beni öldürme. Bizim maviliğe bak. Lan beni selfie. Neyse. Aa birisi geliyor. Gelin lan. Eceliniz gelsin. Aa! Evet. Oynuyoruz. Sakin olmamız lazım. Eğer sakin olursak oyunu daha güzel oynarız. Bu, bu öğüt a, bu öğütü annemden almıştım. Anladınız mı aga? Al işte ya. Reklam geliyor aga ya. Haydi saldır. Mavi takım. Haydi takım. Gel lan buraya. Aynen.
Yeter artık. Neyse arkadaşlar. Sinirlenmemeliyiz. Sakin olmalıyız. Eğer sakin olursak bilin ki her şey yoluna girer. Önemli olan sakin olmak. Eğer sakin olmazsanız hiçbir şey beceremezsiniz. Sakin olmalıyız. <laughs> Adam gitti lan. Sakin olmalıyız. Sakin. Aha, birisi bize vurmaya çalışıyor. <gasps> Sinir olmalıyım. Sinir olmalıyım. Sakin olmalıyız. Sakin olursak <sighs> daha iyi olur. Evet, sakin olma. Eceliniz gelsin lan. Allah'ım malı. Şöyle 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 şöyle. Benden öğüt alın şöyle şöyle. Hop hop hop. Hareketlerimi izleyin. Hop. Ee, böyle kaçarsanız. Ama ama oha! Adam beni nasıl vurdu? Yo abi bana ne saymam ya. Adam beni nasıl vurdu orada? Gördünüz mü? Adam bir iki vurdu hop. Ta en uca. Nasıl gönder? Lan nasıl yapıyor ya? Hile mi kullanıyor, ne kullanıyor diyecektim. Bizim takım. Üf. Üf. Hızlı olmamız lazım. Ve sakin olmamız lazım. Al işte. Aa. Sakin olmam arkadaşlar. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar. Videoya devam edelim biz.
Şansımız. Hadi oğlum. Oğlum kimse akıl etmiyor da. Aa, kimse de akıl etmiyor oğlum ya. Bir blok almayı. Oha oğlum, adamda hile var. Adama bak lan. Oha, adam ne yaptı lan sana? Adam bir koştu. Doğru. Adam öyle bir koydu ki adam uçtu. Oğlum koşsanız artık. Karşı takımın üstüne. Sen gökyüzüne niye vuruyorsun? Karşı takımdakiler yok. Nerede lan onlar? Sessiz olalım biz yine de. Öyle. Ananı. Ya ama böyle olmadı ki ya. Bana ne hocam ya? Ben de videoyu kapatıyorum. Şaka şaka. Gül diye. Benim acilen bayağı üstüne. Hoppa hop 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 bom. Koşmam hiç de olmasan. Oğlum artık. Bak saklanıyor abi adam. Oradan oradan.
Hadi. Üç yatağı da ben kırdım. Yeah! Birinci benim. Birinci benim olmalı. Oyun çok daha. Evet arkadaşlar, yine yeni videonun artık sonuna geldik. Yarın saat on iki sıfır sıfırda yeni bir video ile karşınızda olacağım. Hadi Allah'a emanet olun. Allah konuşmayı unuttum, neyse. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.